Ve belliğna Ramazan. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Ve belliğna Ramazan ve Şaban ve belliğna Ramazan.
Bizi Ramazan'a ulaştır. Sabrımızı, sonumuzu imanla tamamla.
من السماء وما كنا منزلين.
N'yi uzatalım burada. Künne.
كنا منزلين. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Şehit Kamil Belediyesi'ne bağlı sosyal tesisimizde Kur'an-ı Kerim dersi vermekteyiz. Sadece Kur'an-ı Kerim dersi değil, bunun yanında ilmihal, ahlak, akaid, tecvid dersleri veriyoruz, siyer dersleri veriyoruz. Kursiyerlerimizden yoğun ilgi var, görüyorsunuz. Sadece yaşlılar değil, gençler değil, bütün insanlar buraya geliyorlar. Kursiyerlerimiz gayet iyi derslerine çalışıyor, yoğun bir şekilde ilgi gösteriyorlar. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Her zaman bizi destekliyorlar.
Şehit Kamil Belediyesi'ne teşekkür ederim böyle bir şey açtığı için. Ben daha önce Kur'an bilmiyordum. Çok şükür elhamdülillah Kur'an'ımı öğrendim. Her şeyimizi burada, peygamberlerimizi, her şeyimizi öğrenmekte daha aydınlandık. Daha güzel bir şekilde hocamız bize anlatıyor. Çok teşekkür ederim ona. Ben öğrenmediğim için bu zamana kadar çok üzgündüm. Çok sevinçliyim şu an öğrendiğim için.
Şehit Kamil'le Pir Sultan tesisimizde Kur'an öğrenmek isteyeyim. Kur'an'ımı çok güzel öğreteyim. Ve öğrenmeye çalışayım, şükürler olsun. Hocamızdan Allah razı olsun. Şehit Kamil'imizden Allah razı olsun. Çünkü bilmediğimiz için çok sıkıntı edildik. Şükürler olsun. Hocamızın sayesinde hepsini de öğrendik elhamdülillah. Allah herkese nasip etsin. Buraya gelmek isteyenlerimiz buyursun gelsinler. Allah razı olsun kardeş.
İz erselna ileyhim isneyni ve kezzebuhuma ve azzezna bisalisin. Beşerun misluna ve ma enzeler rahmanu min şeyin in entum illa tekzibun. Ve ma aleyna illel belâgul mübin. Ve kâlû inna tetayyarnâ bikum le in lem tentehû.